Şimdi hocam bu süreç ne zaman geçecek senin gözünde? Korona süreci ne zaman geçecek?
Bu süreç tabii profesörleri dinliyoruz her gün. Değişik değişik kanallardan. Bilim adamlarını dinliyoruz. Pek geçecek gibi görünmüyor. Yani 1-2 sene sürecek gibi görünüyor. Ama yoğunluk ne zaman geçer? Yoğunluk da herhalde şu 1-2 aya geçecek gibi görünüyor. Bunun tabii ikincisinde olduğu da söyleniyor. Eylül-Ekim'de, sonbahar mevsiminde. Yaşayacağız, göreceğiz ya. Ama bu bizle bir yaşamaya devam edecek bu virüs.
Bu süreçte TFF'nin işte idmanlara başlaması Süper Lig'de. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben çok sağlıklı bulmuyorum ya başlamasını. Çünkü şeyleri TFF'nin yayınladığı sağlık örgütüyle beraber, profesörlerle, bilim adamlarıyla beraber yayınladığı şey var biliyorsun. Bu pandemle ilgili. Futbolcular nasıl davranması gerekli, işte takımlar nasıl soyunma odasında girecekler, nasıl çıkacaklar, sahada nasıl hareket edecekler. Yani futbolda uygulanması mümkün değil bu söylenen kuralların. Okudum hepsini, tek tek okudum, inceledim. Mesela en son çıkan kuralda çok basitçe topa elle değdiğinde, temas olduğunda top dezenfekte edilecek. Bu mümkün mü ya? O top yüze vuracak, kafaya vuracak. Yani elle taç atılacak. Taç atmayacağız bundan sonra biz. Yani uygulanması mümkün olmayan kurallar var. Maddeler var orada. Şimdi hadi Süper Lig'de, TFF'de diyelim onların tesisleri mükemmel, statlar mükemmel. Ama 3. Lige, 2. Lige indiğinizde, 2. Lig B'ye ve 3. Lige indiğinizde statlar olsun, tesisler olsun çok sağlıksız. Yani bu pandemi olmadan önce de, bu virüs olmadan önce de çok sağlıksızdı ortam zaten. Statlar yetersiz. Bütün futbol takımlarının kaldığı tesisleri, futbolcuların yaşadıkları ortam çok yetersiz, sağlıksız. Şimdi bir de böyle ortamda girerseniz bence daha da üretiriz gibi geliyor bana. Ben şahsen korkuyorum yani. Başlamak da istemiyorum. Oralara hiç inme. Oralara hiç inilmez zaten. İbrahim, hiç inilmez. Çünkü futbolu işte yaşadığımız, yaşayanlar çok iyi bilir. Bunu tekrar burada tarif etmenin anlamı yok. Çok sıcak temas var futbolda. O soyunma odasındaki daha maça girişteki orayı düşünsene. Herkes orada soyunuyor, giyiniyor, terliyor, terli terli sarılıyor. Yani sahaya çıkarken o tokalaşmalar, sarılmalar, maçta gol sevinçleri, o yakın temaslar, bir korner atın. O barajı nasıl yapacağız ya? 1,5-2 metre kuralı var. O baraj nasıl olacak şimdi? Baraj olmayacak mı maçlarda? Taç atmayacağız mı maçlarda yani? Şu anda başlamasını ben inan çok sağlıksız bir. Bir de sadece futbolcuyu da ilgilendirmiyor bu olay. Yani 11-11, 22 futbolcu oynuyor, 3 hakem.
Aktif olan 25 kişi gibi gözüküyor sahanın içinde. Ama bunun emniyet boyutu var. Bunun TFF boyutu var. Orada çalışanlar var, stat görevlileri var. Malzemeciler, masörler, yemekhanede çalışanlar, tesisi düzenleyenler. Yani bu 25 kişinin orada sağlıklı oynaması için neredeyse yönetim kurulu 500 kişi daha arkada insan var. Düşünsenize şimdi bütün olarak o kadar takım ve arkalarında 500 kişi, belki 1000 kişi o sahada o 25 kişinin hizmet etmesi için çalışıyor. Ama arkada bir o kadar çok kadar insan var. Ve bu insanları sen iç içe, bu insanların dikkat etmesi mümkün değil. Çok dinamik bir oyun çünkü futbolu biliyorsun.
Tamam. TFF böyle bir kural aldığında mecbur Kızılcabölükspor da başlayacak.
Tabii bizde tabii ki.
Bu süreçte ne zaman başlayacaksınız? Bir takvim oluşturdunuz mu? Ve bir ayda da maçların başlanması söyleniyor. Muhtemelen futbolcuların hepsi şimdi sıfırlandı, sıfıra döndü. İdman konusunda nasıl hazırlayacaksın hocam?
Evet.
Bir de şu anda Kızılcabölük'te ligde aslında kurtulmadı.
TFF
Hala bir düşme tehlikemiz ne kadar zayıf da olsa matematiksel olarak var.
tabii. Evet.
Yani bu bizim için bir tehlike. Sen bunu nasıl görüyorsun?
Yani o şey bir tarafa, burada TFF Başkanımız Nihat Özdemir açıklamalar yaparken çok dikkatli bir şekilde dinledim. Şimdilik ibaresinin altını çizdi. Yani şimdilik bu kurallar geçerli dedi. Eğer ileride işte kulüplerden olsun tekrar toplantılar yapacağız. Kulüpler Birliği'yle, başkanlarla, herkesle bunları vurgulayarak söyledi. Şimdi biz şu anda toplanamıyoruz. Kızılcabölük olarak ben Nihat Özdemir'in açıklamalarından sonra 12, 13, 14 Haziran'da başlayacak maçlar diye hemen çocuklara biz gelin şehre diye bildiri yayınladık. WhatsApp grubumuz var bizim. Oradan hemen çocuklar işte 11 Haziran, 12 Haziran, 12 Mayıs'ta pardon 11 Mayıs'ta toplanacağız. 12 Mayıs'ta çalışmalara başlayacağız diye. Çünkü en az maçlara 4 haftamız var ki hazırlık dönemini bilirsin 7-8 hafta gereklidir aslında. Ama herkes eşit olacağı için bir aydan bir şey olmaz. Hazırlanılır yani. Çocukları çağırdık şehre. Ama otobüsler çalışmıyor. Uçaklar çalışmıyor. Trenler çalışmıyor. Şimdi benim kaptanım mesela Taygun Tekirdağ'da. Sokağa çıkma yasakları var. Bu adamın arabası da yok. İstanbul'da 8-10 tane çocuğumuz var. Türkiye'nin değişik yerlerinde 20 tane çocuğumuz var. Hiçbirini toplayamadık. Doğal olarak ben de onlara antrenman programı attım. Çocuklar bu işin şakası yok. 12, 13, 14 Haziran'da oynayacak ki bizim hazırlanmamız lazım dedim. Ve onlara bir program attım. İnşallah o programa uyacaklar bu hafta. Yani ulaşım yok. Çocukları getiremiyoruz. Çocukları toparlayamıyoruz. Toparlasak da başta söyledim ya, o TFF'nin ve Sağlık Kurulu'nun, Bilim Kurulu'nun yayınladığı o prosedüre uymak mümkün değil. Kim uyarım derse yalan söylüyor yani.
Futbol Federasyonu da bunları yazarken bunun uyulmayacağını biliyor zaten işin açıkçası. Mümkün değil. Nihat Özdemir bilmiyor mu? O TFF Yönetim Kurulu yıllardır bu işin için değil mi? Hepsi de bunun uygulanmayacağını çok iyi biliyorlar. Ama şu ara biraz bekleyelim görelim mantığıyla herkes topu bir üzerinden atıyor. Açıkça o var. Sonuçta hayırlısı olsun ne diyelim ya. Olayları takip ediyoruz bu. Ama bence oynanması çok sağlıklı bir durum değil. Bir de şimdi yöneticiler boyutunda da konuşuyoruz. Tabii başkanla devamlı konuşuyoruz biz. Başkan nasıl gidiyor, nasıl oluyor? Yani bütün takımlar oynamak istemiyor. Şu anda 2. Lig B'de ve 3. Lig'de 90 takım var yaklaşık.
Peki abi sence kim ligden düşmeli, kim şampiyon olmalı? Tamam oynanmasın. Senin fikrin ne bu durum?
Benim fikrim şu. Şu anda tescil edilmeli, düşme kalkmalı. Düşme olmamalı. Bir ikinci lig B'den ve 3. Lig'den söz ediyorum. Bir tane TFF'yi ve Süper Lig'i oynatabilirler. Çünkü oralarda durumlar biraz daha sağlıklı. Oralarda kurallara, düzene biraz daha uyulabilir. Yani ama ikinci ligde ve üçüncü ligde mümkün değil uyulması. Tescil edilebilir. Şampiyonluğu mesela hakikaten bitirenler var bu ligde. Şimdi iptal edersen o bunlara günah değil mi? Mesela Karacabey açık ara şampiyonluğu şu an ilan etmiş. Sen onun şampiyonluğunu tescil et. Birincileri şampiyon yap. İkinci ile dokuzuncu arasında bir 8 takım var. Bütün gruplar için geçerli bu. İkincilik ve üçüncülük bütün gruplar için geçerli bu dedim. Aslında bu çözümleri onlarda var yani. Bu maddeler, ayarlayabilirler, yapabilirler. Bu 8 takımı İbrahim topla her grupta. Başkanlığını topla, oynatmadan. Bak oynatmadan bile çözebilirsin bunu. Kura atışları ya. Bu sağlık ya. Kura atışıyla belirle bunları. Mesela 8 takımı topladın bir yere, başkanlar düzeyinde. İki takım eşleştir, o iki takım arasında kura. Yani sonuçta bir takımı oradan kurayla çıkar. Aynı oynanmış muamelesi görür gibi. Bunda ne var yani? Bunu kimsenin bunu kabul etmeyeceğini, herkesin edeceğini zannediyorum. Ben üçüncü ligde de zaten bunu genelde herkes kabul ediyor. Oynamayalım diyorlar. Oynamadan bu işi böyle halledelim diyen çok. Bence öneri yani burada çok büyük bir haksızlık olur mu? Ha düşme olursa çok büyük haksızlık olabilir.
Ama hocam hayır, düşmesi garantileşen takımlar da var.
Mesela
Onu da sen ligde tutacaksın ama.
onları da bence düşürmeli. Neden düşürmeli? Zaten bunlar transfer yapamamış. Açık ara yani lige gencecik çocuklarla çıkıyor. Yani. Ha bu şurada burada şurada var. Şunu düşünmek lazım. Yani mesela Manisa Spor bize en yakın olduğu için biliyorum. Gencecik çocuklar mücadele ediyor. Onlara bir sene daha şans verilebilir ya. Düşme kaldırılıp. Çünkü o nezi, o pırıl pırıl çocuklar bir sene daha bırak oynasın. Mesela Tokat Spor var bizim grupta yine böyle. Gencecik çocuklar oynuyor. Onlar bırak bir sene daha oynasın. Çok zararı mı olur? Olmaz ya. Yani düşmeyi kaldırarak böyle gençleri de kazanabilirsin biliyor musun?
Tamam hocam. Şimdi 5 maçtır kulübün başındasınız. İlk geldiğinizden beri. 2 beraberlik, 3 galibiyet. Hocam bu şans mı tecrübe mi? Sonuçta bir transfer yapmadınız, takım değişmedi. Bunu ne olarak görüyorsun hocam?
Ya burada tabii ki futbol şansımız da var. Eyvallah. Yani Allah'ın lütfu. Yani şansı ben Allah'ın güzelliği olarak yorumluyorum. Yani şans oradan geliyor çünkü. Allah hakikaten bazen istediği zaman yardım eder. İstedi mi ol der, istedi mi öl der yani. <laughs> Onu yapacağımız bir şey yok. Ha bize düşen işte olayı doğru, oyunu doğru, doğru vesile olmak olaya. Serkan kardeşim bizden önce o da iyi şeyler yaptı aslında. Sadece bana göre hatası bazı futbolcular sakattı, bazıları yeni geldi. Tam adaptasyon dönemini atlatamadı. Bizim geldiğimizde aslında fiziksel olarak güzel bir takım vardı yine elimizde. Oyuncu kadrosu olarak da iyi takım vardı. Biz sadece taşları biraz daha yerine iyi oturttuk diyelim. Ama futbol şansı da kesinlikle vardı. Allah'ın yardımları kesinlikle vardı. Bunu da belirtmek istiyorum yani.
Hocam şimdi Mekik yanlış hatırlamıyorsam 7. senesi bu. 3. ligde. 5 ya da 5 defa kafadan döndü, birinde ortalarda bitirdi. Bu sene düşmemeye oynuyoruz. Yani her sene bir playoff zorlandı, şampiyonluk zorlandı, son maçlardan dönüldü. Sence hocam, sizce Mekik neden şampiyon olamıyor? Yani burada sıkıntı ne?
Sıkıntı şu, çok büyük devasa bütçeli ve büyük şehirlerle mücadele ediyor. Mesela geçen sene Kırşehir'le, daha önceki sene Tarsus'la, daha önceki sene işte Zonguldak Kömür'le, Zonguldak Spor'la, daha önce Erzurum Spor'la. Bu saydığım takımlara bakın. Bunların birer milyon nüfusları var. Devasa bütçeleri var. Yani bunlarla baş etmek o kadar kolay değil. İşin gerçeği bu, özü bu. Yani bunlarla başa başa oynaması bile Kızılcabölük'ün aslında şampiyon olması demek. Daha önce biz senle de biliyorsun burada Belediyespor'da yaşadık şampiyonlukları filan. O şampiyonlukları yaşarken bütün şehir katılımcıydı.
Şimdi hocam dediğinle çelişiyorsun. Niye çelişiyorsun? Sen Belediyespor'da şampiyonluk yaşadığında da rakibin yine büyük takımlardı.
Hayır, biz de büyük takımdık o zaman.
Nazilli'de büyüktü ya da X bir takımda büyüktü.
Yo, biz ama Denizli Belediyespor olarak biz de Denizli takımıydık.
Ama
Tam Denizli bizi kabul etmişti. Hatırla, bir de çocuklarımızın hepsi hemen hemen Denizli'ydi.
işte ben burada diyorum ki hani şunu veriyorum.
Büyük Denizli'nin takımı olduk biz.
Şampiyon olamamasının sebebi niye bunlar? Osman Duran'da mı hata var? Halil Tun'da mı hata var? Ali Yalçın'da mı hata var?
Yok.
Mevcut yönetim kurulları atıyorum Kamil abilerde mi? Yani bu takım niye hala bir Denizli tarafından sahiplenilmedi? Ben kendi şahsım olarak soruyorum.
Ha işte burada şimdi doğru söyledim bak.
Çünkü 7-8 sene oldu bu takım ligde oynayalı.
Şimdi. Evet.
Hala daha sponsor desteği Birçok sıkıntılar var aslında. Bu neden? Yani bizim yöneticilerin ketumluğu mu diyebilirsin? Taraftarın futboldan sıkılması mı diyebilirsin? Senin şehrin takıma kilitlenmemesinin sebebi sence ne? Onu sormak istiyorum.
Çok güzel bir şey söyledin işte. Şehrin takımı kabul edememesi daha, bünyesine alamaması. O zaman Belediyespor'u şehir bünyesine aldı. İnsanlar, Denizlili insanlar aktı o sahaya biliyorsun. Aktı. Doğan Seyfi Stadı yıkılıyordu ya.
Her tarafı doldu hocam. Sahanın tabii tabii.
Ve para konusunda da biz çok belediye tam destek veriyordu, iş adamları veriyordu, Belediyespor. Yani Denizli olayı kabullendiydi Belediyespor olayını. Ama Kızılcabölük'te öyle değil. Bir tek Osman Duran'ın başında ve 10-15 tane de Allah razı olsun hepsinden yönetim bu insancıkların gücüyle geliyor. Ve de 3000, 2500, 3000 kişilik bir mahalle takımı oldu artık. Mahallenin desteklediği bir takım bu. Şimdi bu takımı Denizli'ye şöyle biz yayabilsek, Denizli bu takım bünyesini kabul etse yıkar geçer bütün her yeri. Sorun orada aslında. Yani bu olayı tek başına bu ne Ali Yalçın yapar ne Osman Duran, o tek başına olmuyor bu işler. Asla olmuyor. Şehrin olayı kabullenmesi lazım.
Belediyespor sizce neden düştü hocam?
Belediyespor işte biraz önce bahsettiğimiz o güzellikleri kaybetti. Denizli'ye mal olan Belediyespor ve Denizli'nin de sahip çıktığı Belediyespor daha sonra Denizlileri uzaklaştırarak Denizli'nin takımı olmaktan bazı kesimin takımı olmaya gitti. Yani şimdi Kızılcabölük'te aslında o sıkıntı var. Yani Denizli'ye mal olmazsa bu daha fazla burada gideceğini de zannetmiyorum ben bu işin. Anlatabildim bilmiyorum. Yani Denizlilerin olan takım futbolcu bazında öncelikle bütün Denizli futbolcular uzaklaştı. Biz hocalar olarak Denizli Belediyespor'dan uzaklaştırdık. Yani biz her şeyimizi verdik Belediyespor'a ya. Yani senin de futbolcu olarak, Denizli olarak emeklerin oldu. Bu insanlar bu Denizli'den gidince, Denizli Belediyespor'dan gidince orası bir yabancılaştı. Ve ne oldu? Denizli insandan bir ayrı bir yerlere doğru gitti. Ve herkes düşsün de beter olsun değer oldu Belediyespor için. Daha önce o Aydın'dan bahsettim biraz önce. O Aydın'da yıkılıyordu biliyorsun ortalık. Denizlilerin hepsi oraya akın akın geldi. Ben Denizlispor'da oynarken öyle seyirci görmedim desem doğrudur.
Hocam şey diyeceğim.
Ama aynı bu insanlar işte İbrahim, oraya gelen o insanlar bu sefer tam tersini söyler oldu. Düşse de kurtulsak şu be. Niye? Denizli çocuklarına hizmet etmez oldu Belediyespor son dönemlerde.
Şey diyeceğim hocam.
Yazık oldu ya.
Belediyespor düştüğünde ne hissettin abi?
Ben kendim şahsım olarak çok üzüldüm. Yani hani bir artık nefret mi oluştu diyelim de. Ne düşündün? Sen sonuçta bizlerden çok daha emeği olan bir adamsın. Yani aslında bunu o gün takımı çıkaran adama da sormak lazım. Yani o gün takımı çıkaran futbolcuya, o son golü atan İbrahim Kaç'a da sormak lazım. Sallıyorum. Ya da 0-0 iken ikinci yarı oyuna girip gol atan Önder Batum'a da sormak lazım. Yani o süreçte sen ne hissettin?
Vallahi bizim aslında ciğerlerimiz, kalbimiz daha önceden söküldü yani. Belediyespor'un dedim ya, bu yabancılaşma, hep yabancı sevdası, bir tane iki tane çocuğun orada zoraki oynaması, hocaların devamlı dışarıdan gelmesi bizleri zaten belediyesporumuzdan kopardı işin açıkçası. Hani biz bile işin açıkçası Allah içimi dışımı her şeyimi biliyor. O kadar emek verdiğimiz, ölümü bile göze aldığımız belediyesporumuz için Denizli kurtuldu ya der gibi olduk yani. Ciğerlerimiz koptu bizim. Kopartıldı. Maalesef ki bilinçsiz insanların elinde kopartıldı. Yazık edildi o takıma.
Tamam hocam. Denizlispor'da neden kalıcı olmadı? Denizlispor'da ben yanlış hatırlamıyorsam 2 dönem çalıştın değil mi hocam?
3 dönem hoca olarak 3 dönem.
Hoca olarak. 3 dönem. Hayır, daha önce Aziz Bekiç'in yardımcılığı da var. Ben hoca olarak
Yardımcılıklar 3 hocanın yardımcılığını yaptım. 3 dönemde teknik direktörlük yaptım.
Tamam. Sen Denizlisporlu Ali Yalçın'sın. Niye Denizlispor'da kalıcı olmadı?
Ya Denizlispor'da da çok zor dönemlerde görev aldık hep. Çok zor dönemlerde. Yani tam düşmeye gelmiş takım. Bize öylesine verilmiş gibi bir hal aldı takım. Ateşten gömlek giydik hep. Çok zor dönemlerde. Allah'a şükür ki hep düşmemeye oynuyordu, düşmedik. O sezonlar hep sağlıklı bir şekilde geçti. Bir Süper Lig'de görev verildi. Maddi olanaksızlıkların olduğu bir dönemde çok şükür takımımız düşmedi. O köprüden geçirdik biz takımı yine. TFF'de Mustafa Şavluk zamanında altyapı koordinatörüydüm. Takım çok kötü bir duruma düştü. En sonuncuydu. En sonuncu orada hoca para yok, pul yok, Ali hocam bir bakıver gibi verdiler. Çok şükür işler rast gitti orada. Birden ibre dönünce böyle bize hadi hocam devam sen de dediler. Yine o senede çok şükür yine köprüden takımı çok güzel geçirdik biz. En sonunda Mustafa Üstek zamanı Eskişehir'i burada şampiyonluk ettim biliyorsun ettik. Ve çok sağlıklı bir sezon geçirdik yine. 6 hafta görev, 5 hafta görev verildi bize. Çok güzel maçlar atlattık. Eskişehir'i şampiyonluktan ettik. Ümraniye'yi playoff'tan ettik. O sene beklentim vardı. Yani seneye yine biz başlarız. Çünkü çok güzel geçti. Ama yönetim öyle takdir gördü niyeyse. Ben hep Denizlispor'da aslında çalışmaktan yanaydım ama ne bileyim o zamanki yöneticilere sormak lazım bu soruyu. Ben de şaşıyorum yani. Çok da güzel en son görevi çok güzel eda ettik. Çok güzel yaptık. O Eskişehir'i şampiyonluktan ettiğimiz sene. Ama biz de devam etmediler. Gerçekten bunun cevabını ben de merak ediyorum. Niye biz de merak ediyorum? Yusuf geldi, bizim Yusuf kardeşimiz. Yusuf Şimşek biliyorsun.
Rezil bir sezon.
Çok kötü sezon geçirdi. Yusuf'a da yazık oldu. Çünkü o takımı biz çok iyi tanıyorduk ya. O takımı çok iyi tanıyorduk ve çok da güzel sezon geçmiş. Niye böyle bir şey yaptılar ben anlayamadım doğrusu. Onu dediğim gibi onun cevabını ben de çok merak ediyorum İbrahim.
Size geldiğim sorulardan bir sorayım.
Eğer öğrenirsen bana onu bildirsen. <laughs>
Hocam şey diyeceğim. Çalıştığın en iyi yönetim kimdi? Bu antrenör olarak, yani hoca olarak, ya İbo ben şu yönetimle çalıştım. Harbi bunlar işi çok iyi biliyorlardı dediğin ve bize çok yardımcı oluyorlar dediğin.
Vallahi Zoran Sancar bir yani 5 sene beraber çalıştık Zoran Başkanımla.
Şampiyon olduğunuz sene mi?
Evet, amatörden 3. lige çıktık Belediyespor'la. O dönemde sen de bizdeydin zaten.
Tabii tabii.
5 sene aralıksız çalıştık ve o mütevazi kadroyla çıktığımız kadroya bir iki takviye yaparak hep ikinci oluyorduk, üçüncü oluyorduk. Zoran Sancar bir numara durur orada kenarda bende. Namık Kemal Arslan'la çalıştığımız ikinci dönem. O da çok güzeldi. Hatta sen o sene Burdur'daydın.
Şampiyon olduğunuz sene.
Şampiyon olduğumuz sene. O da çok güzeldi. Namık Başkanım'la geçirdiğimiz o ikinci dönem. Sonra valla bu ikisi, bir de Osman Duran'la, yani Osman Duran'la çalışmak da bir güzel bir şans aslında. Neden? Ya adam paraları takır takır ödeyen tek başkan ya. Yani böyle bir şey yok. Borç ödeme şeyi hızlı var onda. Yani borcu varsa böyle bir insanla çalışmak da güzel.
Ama az veriyor hocam.
Az veriyor ama temiz veriyor İbrahim. Yani zamanında veriyor.
Zamanında veriyor.
Zamanında veriyor. Haddini biliyor. Yani gücünü biliyor. Ona göre takım kuruyor. Biraz beklentisi yalnız bazen o tarafı biraz kötü tarafı o. Beklentisi çok yüksek oluyor. Aslında biraz önce bahsettiğimiz gibi şehirler 15 milyon para harcarken sen 2-3 milyonla şampiyon olmayı istiyor. O da bunun birazcık kötü tarafı diyelim ama Osman Duran da ve ekibi de yönetim olarak onlar da gayet güzeller, iyiler.
Hocam çalıştığın en iyi sezon sence hangisiydi? En iyi ivme yakaladığın çalıştığın takımlarda. Denizlispor olur, belediye olur, Kızılcabölük olur. Ya bu sene 8 maç üst üste yendik, 15 maç yenilmedik dediğin sezon hangi sezondu?
İşte Belediyespor'da çalıştığımız, Zoran Sancar'la çalıştığımız dönem biz 13 maç yenilmedik. İkinci olduk o sene. Yalova birinci oldu, biz ikinci olduk. O zaman birinciler çıkıyordu sadece. Playoff sistemi falan yoktu. O zaman playoff sistemleri olsa zaten Belediyespor daha ilk çıktığı sene çıkardı yani.
O sene sen de oynuyordun zaten hocam.
Yok, ben oynamıyordum. Çıktığımız sene benim lisansım futbolcuydu da çıktıktan sonra hocalığa, tamamen hocalığa başladım ben.
Çalıştığın en yetenekli futbolcu kimdi? Oynadım demiyorum.
Ya bu ayırmak çok zor ya. Çok değerli. Vallahi hepsi birbirinden güzel ya.
Ya vardır, söyleyeceksin hocam birkaç tane.
Vallahi onu ayıramam ben. Futbolcuları hakikaten İbrahim ayıramam ya. Ayıramam.
Tam en kazma futbolcu kimdi?
Yok, kazmayı da söyleyemem.
Hepsi vallahi bak kazma dediklerimiz bile şimdi dalga geçiyorlar. Kendiniz aranızda kazma dalga. Onlar bile mükemmel bir performans gösterdiler ya. O senelerde.
Tamam.
Hepsi birbirinden değerliydi.
Antrenör bunlar yetenekli hocam, bunlar ileri, yani senin gözlemlediğin, gördüğün antrenör var mı? Futbolcu sormuyorum çünkü amatörleri çok izlediğini düşünmüyorum. Çünkü senin bu işin başından aşkın, her hafta sonu zaten maçlara gidiyorsun, kendi maçına gidiyorsun.
Evet.
Hani en azından bir nebze antrenörleri takip edebilirsin diye düşünüyorum.
Bu işte şöyle yaparsam belki faydam olur gelen arkada adaylara. Ben Denizlispor altyapısında 98 futbolu bıraktım. Hemen Denizlispor altyapısında hocalığa başladım. Ben orada baktım gördüm. Yani orada memur gibi olacağız. Git gel, düşme yok, kalkma yok, bilmem ne yok. Lan dedim burada heyecan yok ya. Burada ben hoca olarak gelişemem. Ve Kınıklı'ya geldim biliyorsun. Kınıklı'da hocalık ve futbolculuğa başladım. Yola birinci amatör kümeden çıktım. Yani şimdi çoğu topçu hemen ben olayım, üçüncü ligden başlayayım, ikinci ligden, Süper Lig'den, yok altyapıdan. Hayır hayır. Ya alın bir takım. Alın bir takım. Ve o takımı yukarılara çıkma hedefi koydurun, koyun. Öyle idealleriniz oldu mu? Benim hep öyle idealim oldu. Kınıklı'da buraya geldik çok şükür işte Süper Lig'e çıkarttık. Burada Mestan Ekici Başkanımı da buradan saygıyla anıyorum. Bu stadı bile bana başkanım dedim şu stadı ya bir tane stat yap sana ömür boyu hizmet edeyim dedim. Beni iki kere söyletmedi. Şu Kınıklı stadını o anda yaptı ya adam 98-99'da.
Tamam, çok güzel bir konuya girdin. Stat dedin, Kınıklı Stadı şu anda leş gibi.
Evet.
Yani hiçbir
Maalesef bakmayanlar utansın maalesef. Yani orası leş gibi, benim de canım yanıyor. Şu anda kimse sorumlu, oraya bakılmalı. Denizlispor'sa Denizlispor, belediyese belediye. Burada mütevazı olamayacağım, alttan da konuşmayacağım. Oralara bakılsın.
Rezil hocam.
Oralar yazık. Şu an Denizli'nin en güzel stadı orası. Belediye bizim çok güçlü. Mesela bu Kınıklı'yı Pamukkale Belediyesi çok güzel dizayn edebilir. Al Büyükşehir'in elinden bir tanesini, sen bak. Al Doğan Seyfi'yi, Merkez Efendi baksın. Yani al Gümüşleri, Büyükşehir baksın. Bunu pay edilip oraları belediyeler tarafından çok iyi korunabilir, çok iyi hale getirilebilir. Bunu hep yönetimden tabii Denizlispor yönetimi şimdi üstteki takımı ayakta tutalım diye onlardan bunu beklemek de çok zor. Bir derece onlara da hak veriyorum. Ama en azından böyle pay edilebilir bu statlar. Ver birer tane sahaya bakarlar ya koca belediyeler biz ya devasa bütçeleri var ya. Bir sahaya mı bakamayacaklar Allah'ını seversen?
Şey hocam, şimdi artık sonuna geldik. Bayağı da biz seninle bu konuşmayı seviyoruz. Spor camiasına, futbolculara, yöneticilere bu süreçle ilgili mesajın nedir?
Valla işte bizim Denizli gayet iyi gidiyor bu pandemi konusunda. Ve baktığımızda, yola çıktığımızda da herkes bayağı güzel dikkat ediyor kurallara. Ve sonuçta da bunun semeresini alıyoruz. Bak hafta sonu da 4 gün yine biz sokağa çıkma yasağı varken bize yok. Bu da iyi gidişimizden zannedersem. Bu iyi gitmeye, evde kalmaya devam edelim. Herkes giriş çıkışlarda olsun, konuşmalarda, yakınlaşmalarda olsun hakikaten dikkat etsin. Ve kolayca bu işi atlatalım. Bu virüs bizle yaşamaya devam edecek sonuçta. Tabi bu virüsü alıp da işte hasta olan kardeşlerimize, büyüklerimize, yaşlarımıza taşımayalım. Bunun çabasını herkes kendi adına verirse bu virüs bizle yaşar gider yani.